Hem satışlarda hem FAVÖK'te beklentinin üzerinde rakamlar geldi. Net kar beklentinin altında kaldı ama onun nedeni zaten biz net kâra bu enflasyon muhasebesi döneminde çok bakmıyoruz açıkçası. İşte parasal pozisyon kayıp kazancı, ertelenmiş vergi gelir giderleri çok karıştırıyor. Net karın beklentinin altında gelmesinin sebebi ertelenmiş yüksek vergi gideri. Ama operasyonel tarafta çok güçlü sonuçlar var Telekom'da. Hani beklediğimiz de buydu. Bu arada araya ben de bu sefer minik bir reklam alacağım Dicle. Şimdi biz Allbatross Yatırım olarak model portföy yayınladık. Burada hani gelen bilançolarda böyle iyi gelen bilanço sayısı iki elin parmaklarını geçmiyor diyoruz. İşte sayıyoruz. Çimsa fena bilanço getirmedi. Türk Hava Yolları iyi bilanço geldi. Aselsan iyi bilanço geldi. Çimsa iyi bilanço geldi. Anadolu Efes fena gelmedi. Bugün de Telekom. Bunların tamamı bizim model portföyümüzde var. Yani hani bu bilanço dönemi zaten biz bunu bir parça öngörerek aslında model portföy oluşturmuştuk. Oluşturduğumuzdan beri evet endeks aşağı geldiği için burada da bir kayıp var ama endeksi 1,5 ayda %6 civarı beat etmişiz. Burada bu bize şunu gösteriyor aslında. Evet zorlu bir süreçteyiz ama hala doğru şirkete iyi bir analizle, iyi bir perspektifle yatırım yapabilirseniz endeksin üzerinde her koşulda getiri sağlama imkanınız var. Bu aslında bize bunu ortaya koyuyor. Şimdi Telekom'a baktığımızda bugün bir parça zayıftı. Bunu da makul karşılıyorum. Biraz daha böyle hızlı giden betası yüksek şirketlere bugün bir teveccüh oluştu. Bunlar defansif tarafta dediğimiz için bunlar da bugün çok fazla ilgi yoktu. Ama ben Telekom'un bu açıklanan bilançosunun yarın teveccüh göreceğini düşünüyorum. Zaten endeksten farklı olarak 200 günlük ortalamasının üzerinde. Burada 43 çok önemli bir destek. 43 aşağı geçilmediği sürece ben buradaki pozisyonumu korumaya devam ederim. Ne zaman ki yatırımcı benim bu dönemde faturam çok artmamış, cep telefonu faturam çok artmamış, internet faturam makul artmış dediğinde o zaman biz telekomları başka şirketlerle değiştiriyor olacağız. Yani çok yakından takip edebileceğimiz o anlamda bir sektör. Şimdilik hala faturalar cayır cayır artmaya devam ediyor. Dolayısıyla bir iki çeyrek daha oradan iyi bilanço muhtemelen alıyor oluruz kanaatindeyim.